Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Galata Köprüsü'ne geldik. Şimdi kısa bir yürüyüş yapacağız. Galata Köprüsü'ndeki balık durumuna bakalım. Hep beraber görelim, eğlenelim. Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için şimdiden hepinize sonsuz teşekkürler. Evet, yürüyoruz arkadaşlar. Hemen köşeden başlayalım. Neredeyiz? Hemen bakıyoruz. Göstereyim. Haliç tarafındaki yoldayız arkadaşlar. Köprünün Haliç tarafına bakıyoruz. Diğer tarafta Boğaz tarafı. Yavaşça gidelim bakalım. Kefalciler burada her zaman gibi. Ey maşallah. Kefale bak. Felaket. Gayet güzel. Hava buz gibi arkadaşlar. İnsanlar gördüğünüz gibi elleri ceplerinde. Benim de elim ceplerimde bir kişi daha. Gerçekten çok soğuk ama yine sevdadan kimse vazgeçmiyor. Şu ana dek alanı görmedim. Ama herhalde vardır. Bakacağız, göreceğiz. Vay, istavrit ha. İstavrit var arkadaşlar. Biraz ufak ama istavrit var. Çinekop gördüm. Çinekop gördüm. İstavrit gördüm. Akşam suyu çok yoğun yapıyor diyorlar. Biliyorsunuz büyük ihtimal arkadaşlar. Köprüde avlanırken asansör takımı kullanıyoruz. Yem, hamsi, ikili veya üçlü olarak kullanıyoruz. Şu an görüldüğü gibi istavrit durumu gayet iyi. Yemli bir şekilde devam ediliyor. İnsan merak ediyor, böyle bakıyor, güzel oluyor. Hem geziyorsun, hem bakıyorsun. Evet. İnsan seviyor ya.
Bindirdiler bizi.
Gayet keyifli. Hiçbir şey yapmayın, gelin burada dolaşın. Balık tutanları izleyin. O bile muazzam.
Yürüyoruz, yürümeye devam ediyoruz. Aşağı atıyor mu? Yok, aşağı atmıyor hocam. Daha neler. Oo, saatler canlı canlı. Canlı canlı. Hop. Of maşallah, bak bu saat bu iyiymiş. Şimdilik geziyoruz. Devam.
Dün de geldim buraya da.
Hı.
Geldim telefon geldim.
Yok ya. Yani çinekop yok arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Bir iki tane gördüm. Bu Eminönü'nden Karaköy'e giderken ki yarı kısımdan baktığımız zaman bir iki tane çinekop gördüm. İstavrit çok gördüm. İstavrit alan var. Ama yok, şimdi köprünün diğer tarafına, yani Karaköy kısmına doğru ilerliyoruz. Orada da göreceğiz inşallah. Bakalım o taraftaki balık durumu nedir? Karşıya bakıyorum, karşıda da var arkadaşlar. Karşıda da var. Ama balık durumu nedir bilmiyorum. Oraya da bakarız. Vaktimiz olursa. Ondan sonra göreceğiz. Ya işte çekim zor arkadaşlar ya. Kızların tacizine uğruyoruz ister istemez. Ne diyeyim ki? Biliyor musun? Ne diyeyim yani? Diyecek bir şey yok. Hemen bir paylaşım yapmak lazım. Şimdi köprünün diğer tarafına doğru yaklaştık. Çekiyor. Var mı? Yok mu? Bilmiyorsun ki. İstavrit var. Biliyorsunuz ben avlara gittiğim zaman, gece gittiğim için geliyorum köprüden yemeğimi alıyorum. Ondan sonra ava gidiyorum taze taze. Hem işimi şansa bırakmıyorum. Çıkar çıkmaz diye. Bakarsın bulamıyoruz bazen istavriti, bazen buluyoruz. Olsun, yine buradan taze taze alıp gitmek yemini daha iyi oluyor.
Yemle atmak daha güzel oluyor. Aklımda bazı meralar var. Gidemediğim bu sene. Geçen sene gidip de bu sene gidemediğim bazı meralar var. Oralara gideceğim ama bir türlü fırsatını bulup gidemedim. Niyetim çok. Bakalım. Haftaya güzel bir planımız var. Nasipse. Oo.
Dere var, eldiven var.
Dere var, eldiven var. Dere var, eldiven var. Yürü be. Evet. Karaköy kısmı biraz daha sakin. Şöyle size karşı tarafı da göstereyim şöyle. Otobüslerden gözüküyorsa bak oralarda bayağı yoğun. Şimdi bu taraf boş. Bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu taraf boş. Şu kısım boş. Yaklaşık size nereden söyleyeyim en az yirmi beş otuz kişilik yer boş. Ama karşı taraf baktığımız zaman daha yoğun. Daha yoğun, daha kalabalık. Bakın. Gözüküyordur büyük ihtimal orada. Gezdik, geldik, gördük, gidiyoruz. Evet. Evet. Şimdi o ıslaklar canlı canlı. Bakın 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 bakın. Harika. Evet, istavrit var. Canlı canlı. Eğer satını bulursanız gelin alın derim. Bazıları satmıyor. Kendine, eşine, dostuna götürüyor. Bazıları satıyor. Evet. Şey tarafı gayet kalabalık. Bak burada yine boşluklar yer var. Boşluklar var. Ama karşı tarafta hala yoğunluk devam ediyor. Vallahi gelin arkadaşlar. Şu an köprü boş. İstavrit var. İstavrit alıyorlar. Baya baya boşluklar yerler var. Kefal yerleri de boş, kefalciler. Buyurun. Evet. Şimdi büyük ihtimal beni görüyorsunuzdur bilmiyorum ama öyle bir köprüde bir gezinti yaptık. Eminönü Karaköy tarafında. Artık ne diyelim arkadaşlar. Bu hafta böyle oldu. Artık başka bir merada görüşmek üzere. Hoşça kalın.